Arkadaşlar merhabalar. Bugün size tanıtmayı düşündüğüm kitabın ismi Sokratesin Savunması. Kitabın yazarı Sokrates'in bir öğrencisi olan Platon tarafından yazılmıştır. Kitabın internette fiyatlarına baktığınız zaman zaten ya da herhangi bir kitapçıya bile gittiğinizde 5 lirayla 14 lira arasında değişen bir fiyat aralığı var. Sayfa sayısı 64 sayfadan ibaret. EMA Kitap tarafından çıkartılmış ama birçok yayın evi tarafından da yine basılmış bir kitaptır zaten. Basım yılı 2016 olarak gözüküyor ama önceki yıllarda ve sonraki yıllarda da defalarca farklı yayın evleri tarafından da basılmıştır. Sokratesin Savunması kitabı dünya klasikleri içerisindedir ve geçmiş zamanlarda da çok satanların içerisinde de olmuştur. Şu anda da çok satanların içerisinde yine karşımıza çıkar. İleriki zamanda da çok satanların içerisinde geçeceği düşünülmektedir. Sokrates'in mahkemedeki yaptığı savunmalar sebebiyle bu kitap oluşturulmuş, oradaki mahkemedeki savunmasından oluşturulmuş ve daha sonraki zamanlarda da adalet konusunda o zamanda da yapılan eleştiriler günümüz zamanında da yapılmasıyla bu kitabın hala çok satıldığı düşünülmektedir. Kitabın arka tanıtım kısmında Sokrates'e yöneltilen suçlamalar ve onun mahkemede verdiği savunmadan bahseder. Der ki, Sokrates'e yöneltilen başlıca ithamlar onun yerin altında ve gökte olup bitenleri sorguladığı, yanlışı doğru, kötüyü iyi gösterdiği, gençleri de böyle davranmaya ittiği yönündedir. O ise sorgulanmayan yaşamın yaşamaya değer olmadığını ileri sürer. Sokrates hem bu görüşleri dolayısıyla hem de bilgeliğiyle övünen kişilerin bilgisini sınayıp aslında sandıkları gibi bilgi sahibi olmadıklarını ortaya çıkarmasıyla pek çok düşman kazanmıştır. Sokrates mahkeme heyeti karşısında kendini savunur. Ama ceza vermemeleri için onlara asla yalvarmaz, yakınmaz ve güçsüzlük sergilemez. Kendi ilkelerine ters düşecek biçimde hareket etmez ve serbest kalsa bile felsefesini yaymaya devam edeceğini beyan eder. Suçlu bulunup ölüm cezasına çarptırılmasının ardından kendisi gibi bir bilgeyi öldürmekle hata ettiklerini dile getirir. Gelecekte Atina halkını karalamak isteyenlerin bu olayı kullanacakları kehanetinde bulunur. Öte yandan ölmek ve bu sayede özgürleşmenin kendisi için en iyisi olacağını düşünmektedir. Zaten daha sonradan da Sokrates'in idam edilmeden önce akrabaları gelip de Sokrates'i ya da Sokrates'i savunanlar onu cezaevinden kaçırıp kurtarmak istediklerinde hayır, ben şu ana kadar Atina'daki kurallara göre yaşadım. Şu ana kadar hiç itiraz etmediysem bundan sonra da itiraz etmeyeceğim demiştir.
Sokrates'in kehanetleri şu an karşımıza çıkmış mıdır? Evet. Daha sonraki yani geçmişteki geçmiş zamanlarda, hatta çok uzun olmayan bir zamanda Sokrates'in de beraat ettiğiyle ilgili bir gazete haberini bile görmüştüm. Trajikomik bir olay burada çıkıyor. Sokrates'in öğrencisi olan Platon işte tam burada bu savunmayı yazmasıyla başlıyor ve Platon klasik Yunan filozofu ve Batı dünyasının ilk yüksek öğrenim kurumu olarak bilinen akademinin kurucusudur. Çağdaşı olan pek çok filozofun aksine Platon'un çalışmaları günümüze dek değişime uğramadan aktarılabilmiştir. Platon, hocası Sokrates ve öğrencisi Aristoteles ile birlikte Batı felsefesinin ve bilimin temellerini attı. İngiliz matematikçi ve filozof Albert, tüm Batı felsefesi tarihi Platon'a düşülmüş bir dipnottan ibarettir der. Sokrates'in savunması gerçekten okunması gerekecek. Çünkü o zamanki yapılan suçlamalarda da günümüzde yapılan suçlamalar birbirlerine, bütün dünyada bu hala devam etmeye çalışılıyor. Sorgulayan bir insanın neden sorguladığıyla ilgili yapılan suçlamalar sebebiyle bu olmuştur. Herkesin yani çok da kalın olmayan, zaten sadece 64 sayfalık bir kitabın mutlaka okunmasını tavsiye ederim. İyi okumalar.